Gereğini yaparız.
Almadım.
Oğlum bunlar çok oldu, çok oldu.
Filminde senle ben haricinde, sonunda benden bir var aşkım. Bence sen bile şaştın.
Hayır hayır elektrik.
Aa, tamam tamam.
İyisin.
<laughs> İyiyim. Aa. Niye vuruyorsun ya?
Komiğini biliyor musun? Bak en komiğini biliyor musun? Bak komik diyorum. Küfür edemiyorum. Motor yatay bir ağacın arasına sıkıştı ve dağ dik. Yürüyemiyorsun dağdan. Kayıyorsun aşağı. Ve biz dört saat orada mahsur kaldık.
Seni seviyorum demek. Patlar frenimiz yanlar bebek. Önce bir kendi.
Allah da belanı verir seni inşallah ölürsem.
Tutmamız gerekirse, aşk bize güvenirse, mahcubuz konuşmayız. Söz gümüşse, sükût altın.
Kanka ya, of harita bilgini sikeyim cidden ya.
Gereğini yaparız. Herkes kendi derdinde, mutsuz sevgi filminde, senle ben haricinde. Sonunda benden bir var aşkım.
Evet.
Sen bile şaştın.
Topluluk içinde konuştuğum için söyleyemedim.
Bir boyun kafayı kestik, burayı da aldık.
Tamam, başka bir şey yoksa ben gidiyorum.
Ha.
Zor hakikaten bir aşkım. Tarihi bile aştın. Bence yüzyılı aşkın. Böyle ben zor hakikaten canım aşkım.
Selamünaleyküm.
Bizde mekanik var mıydı Fos?
He aynen, Beniz bizim amına koyayım. Bu deliği kim verdi benim yanıma amına koyayım ya.
Ne oldu?
İn aşağı sikmeyeyim.
Amına koyayım.
Da lan lan.
Bana güvenenin Elim bol ama senin cebin deliktir.
Ananı sikeyim.
Bir dediğin iki, iki dediğin de birdir. Rahatsız edenleri bana bildir. Anladın bro, doğru ve baba birdir. Çiçek almam sana, yollarım çelenk. Bu delikanlıca seni seviyorum demek. Patlar frenimiz yanlar bebek. Önce bir kendimi bulmam gerek. Çiçek almam sana, yollarım çelenk. Bu delikanlıca seni seviyorum demek. Patlar frenimiz yanlar bebek. Önce bir kendimi Patlar taşlar ve dudak.
Kuyut atarım.
Aşkım, bence sen bile şaştın. Çok güzel konu açtın. Ne özelsin onu sor. Hakikaten hey aşkım.
Kuyut atarım.
Tarihi bile aştın. Bence yüzyılı aşkın. Böyle bir aşk gelmez zor. Hakikaten canım aşkım.